Merhaba. Kurban Bayramı öncesinde full dolu olan bataryamız bayram sonrasında geldiğimizde %0 olarak gözükmekte. İnternetten temin ettiğimiz başka bir bataryayla mevcut bataryamızı değiştirmek zorundayız. Şu anda sadece elektrik üzerinden bilgisayarımızı kullanabilmekteyiz. Windows'u kapatarak ve bütün elektrikle ilgili fişleri çekerek işleme başlıyoruz. Windows'umuzu kapattık. Adaptörümüzü fişten çektik. Mouse'umuzun kablosunu çıkardık. Vidaları sökmeye başlıyoruz. Burada bütün vidalar arka kapağı tutarken şuradaki orta noktadaki vida CD-ROM sürücüyü tutmakta. Önce onu çıkartarak işe başlıyoruz. Vidamız biraz aşınmış olduğu için çıkmadı. Evet, vidayı çıkardık. Bu vidayı çıkardığımızda CD-ROM sürücümüz sorunsuz bir şekilde yerinden çıkmakta. CD-ROM sürücüsünün alt kısmında vidalar var. Onlara ulaşabilmemiz için önce bu CD-ROM sürücümüzü çıkarmamız gerekmekte. Değişik boyutlarda vidalar olduğu için uzun vidaların ve kısa boylu vidaların nereden çıktığına dikkat etmek, özen göstermek gerekiyor. Koruyucu kapağımızın altında RAM'lerimiz ve sabit diskimiz bulunmakta. Sabit diski 4 adet vida tutuyor. Bu 4 adet vidayı söktüğümüzde sabit diskimizi yerinden çıkartabiliyoruz. Daha sonra arka kapağımızı tutan diğer vidaları söküyoruz.
Küçük vidaları yerinden almak için basit bir mıknatıs kullanabiliriz. Küçük mıknatıs vidaları yerinden alma konusunda bize oldukça yardımcı olmakta. Buradaki vida tam olarak sökülmemiş. Onu sökmekte zorlanıyoruz. Ucumuzu değiştirerek vidamızı söktük. Bu vidamızı da başarıyla çıkarmış olduk. Biraz uç kısmı yıpranmış. Daha sonrasında kapağı açmak için bir plastik kemik parça kullanabilirsiniz veya elinizle yavaş yavaş acele etmeden açabilirsiniz. Ben ellerimi kullanacağım. Bir köşeden tutarak başladığımızda tırnaklar yavaş yavaş atmakta ve böylece arka kapağımızı çıkarmış olduk. Bataryamızın pimini dikkatle de çekerek yerinden demonte ediyoruz. Bataryamız aniden öldüğü için büyük ihtimalle elektronik devresinde bir sıkıntı var. Daha sonra bu bataryayı parçalayarak pil ölçümlerini, hücre ölçümlerini ve devre kartı ölçümünü kontrol edeceğiz. Çıkartmış olduğumuz batarya bu bataryamıza yedek olsun diye almıştık ama performans testi için bir süre bilgisayarımıza takmıştık. Mevcut bataryamıza, eski bataryamıza tekrar geri dönüyoruz. Bataryada zaten oturma noktaları var, pinler var. Bunlara dikkat ederek Taktığınızda yerine rahatlıkla oturacaktır. Batarya pinini dikkatlice yerine taktığımızda montajımız tamam olmakta. Artık bilgisayarımızın arka kapağını kapatarak kontrol edebiliriz. Ve bataryamızda %76'lık bir enerji olduğunu görüyoruz. Bu bataryayı Aralık 2023'te bilgisayarımızdan çıkarmıştık. Şu anda 29 Haziran 2024 tarihindeyiz. Aradan geçen 6 aylık, 7 aylık sürede bataryamızda herhangi bir eksilme olmamış. Böylece batarya değişimini tamamlamış bulunmaktayız.